Varlık olduğumuz için, varlığa çıkan şey olduğumuz için ve varlık da kul diye addedildiği için ve kul kelimesinin hakikatinde de horluk, zillet, acziyet esas olduğu için bu zıt. Allah ile aramızdaki zıt olduğumuz nokta. Benzerin zıtlığı. Benzer neydi? Allah Adem'i kendi sureti üzere halk etti. İşte burada benzeriz. Yani Allahu Teala'nın isimlerinin en kamil açığa çıktığı mahal insandır. İnsan. Bütün varlık içerisinde, alemdeki tüm varlıkların içerisinde Allah'ın isimlerinin en kamil açığa çıktığı mahal, varlık insandır. İnsanı kamil kastettiğimiz. İnsanı kamil. Burada da işte benzer olmuş oluyor. Çünkü Allah'ın tüm isimlerinin tecelligahıdır insan. Bir insanı kamil ne dedi İbn Arabi Hazretleri? Alemin direğidir. Allah insanı kamil aracılığıyla alemde icrasını yapar. Aynadır insanı kamil. Allah, teşbih yapıyoruz. Allah sıfatlarının en kamil yansıdığı ayna insanı kamildir. En mükemmel ayna Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'dir. Ondan sonra en kamil aynalar onun varisleridir.
O zaman burada isimleri ve sıfatları bakımından bir benzerlik var Allahu Teala ile.
Tabi benzerden kastettiği o.
Fakat zatı bakımından zıtlık var. Çünkü onun zatıyla
Tabi burada kul, orada Rab var.
Tamam.
Evet.
Kendi suretinde yarattığı için insanı kamil de oluyor.
Evet.
Şimdi o zaman vatandaş Zeyd bu bilgiyi kendi kafasında nasıl yerleştirmeli, nasıl hareket etmeli?
Nereye yerleştirecek?
Yani kendi kafasında bu benzer olarak, suret olarak benziyor fakat zelil ve horluk olarak zıt.
Hı. Hı hı. Zıt.
Bu şeyi tam olarak nasıl oturtacak?
Nasıl koyacak? O zaman vatandaş Zeyd şöyle bakacak olaya.
Bilmiyorum nerede atlayalım.
Bir defa şunu iyi anlayacak. İki mertebe asla bir araya gelmez. Kul ve Rab. Çünkü Rab yaratandır. Kul yaratılmıştır. Yaratan ile yaratan asla bir araya gelmez. Bu bir. Zeyd bunu oturtturacak bir güzelce. Yani ne kadar onun isimleriyle vasıflansa da zıl, gölge diyoruz. İzafeten Allah'ın isimlerinin mazharı olsa da bu emaneten insanda bulunur. Aynadaki yansıma gibidir. Aynadaki yansıyan Zeyd ile Zeyd'in kendisi aynı şey değildir. Aynadaki yansıma Zeyd'in aynı yansısa bile Zeyd değil. İşte insan da Allahu Teala'nın isimlerinin en kamil gözükme yeri mazhar olmasına rağmen Allah değil.
Çünkü kul. Bu manada kul kulluğunu mutlak bilecek. Kul kendini bu isimlerin mazharı olmasıyla benzerlikten dolayı kendini Allah yerine koymayacak. Ben Allah'ım derse büyük hata yapmış olur. Firavun'un ben sizin en büyük Rabbinizim dediği gibi o hataya düşmüş olur. Ondan sonra cezalandırılır.